Merhaba sevgili Oğlak Burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceliyorum. yirmi bir, yirmi yedi, otuz. Bu tarihlere dikkat edin. Bir göz aydınlığı, bir ferah e, haber ve oldu diyeceğiniz bir mutluluk verici gelişme var. Aman Allah'ım sevgili Oğlaklar. Olmuyor, hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor. Neden böyle vıt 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 stres yapıyorsunuz ya. İşte sıkıntı bitiyor. Sadece ve sadece yağmur gibi peş peşe peş peşe olaylar, haberler, işinizde değişiklik olabilir. Yeni anlaşmalara imza atabilirsiniz. Yurt dışına çıkma durumunuz söz konusu olabilir. Ailenizle kopan bağlarınızın yeniden bir araya gelmesi olası. Sevgili Oğlak beyleri, biraz yorgunluk ve biraz stres olsa da işlerinizdeki açılmalar ve olumlamalar, olumlayın kendinizi, umutsuzluğa düşmeyin. Güzel bir gelişmenin habercisi. Sevgili Oğlak bayanları, evli Oğlak bayanları, bebek mi bekliyorsunuz? Bir bebek müjdesi verebilirsiniz sevdiklerinize. Tansiyon iniş çıkışlarınıza dikkat edin. Birazcık eklem ağrıları sizi zorlayabilir. Daha aşırı yolculuklar var. Adında soy isminde M harfi olan bir insanla yapacağınız bir konuşmanın arkasından da bir tokalaşma olacak. Evet, uçak yolculuğu çıktı. Ani bir uçak yolculuğu var. Ee, ve e, sürpriz gelişmeler. Hayatınızda imkansız dediğiniz şeylerin teker teker ayağınıza geldiğini görebilirsiniz inşallah. Haca mı gitmek istiyorsunuz ya da yakınınızdan birini mi göndereceksiniz? Böyle bir e, şey var, çaba var, uğraş var. Bazı oğlak, oğlak burçları e, biraz içine kapanmış. Duygusal olarak kırılgan, hayal kırıklığına uğramış ve bu yüzden de kendince isyanlar ediyor, yapmayın. Evlilikler, söz ve nişanlar söz konusu olabilir. Yeni başlangıçlar var. Özellikle üzerinizdeki çengeller kalkıyor. Bazılarınızın Allah şifa versin, akciğerler ile ilgili ufak bir tedavi yönüne gitmeniz olası. Sizden veya yakınınızdan, ailenizden biri olabilir. Bu bir erkek, elli sekiz altmış yaşlarında bir erkek. Allah şifa versin diyeceğim. Evet, bir masa kurulmuş, yemek sofra kurulmuş. Sanki bir kutlama var. Sevdiklerinizle bir araya gelebilirsiniz. Araba mı alıyorsunuz? <clears throat> Araba mı satacaksınız? Şu an için bekleyin. En azından Nisan ayının çıkmasını bekleyin. Ona göre karar verin.
Baş ağrıları olabilir, uykusuzluk problemi yaşıyor olabilirsiniz ama bu biraz da sizin kendinizin olaylara fazla takmanızdan kaynaklanıyor olabilir. Onun için toparlanın, kendinize gelin. Evet, sürpriz telefon görüşmeleri ve parayla ilgili güzel gelişmeler sizi mutlu edecek sevgili oğlaklar. Evet, ruh haliniz karışık. Aslında kısmetlisin. Özellikle parasal konularda şanslısın. Ama nedense duygusal anlamdaki kırgınlıkların senin e, neşenin de önüne geçiyor ve sevinemiyorsun. Ama hüzün hüzünü çeker, bunu unutma. Bir adağın mı var, bir niyetin mi var, bunu yapacaksın. Kocaman bir dinozor çıkmış. Dinozor geçmişle bağlantılı bir olaydır. Geçmişte yarım kalmış bir hikayenin yeniden başlamasıdır. Bazılarınızda yazılar var. Çocuklar, Arapça yazılar gördüm burada. Eğer birileri sizin üzerinizde bir şeyler yaptıysa Allah ıslah etsin onları. Lütfen dualar edin, sirkeli sularla yıkanın, Ayetel Kürsi okuyun, Allah'a sığının. Anahtarlarınız baki. Evet, bir şeyler itiyorum olmuyor. Neden olmuyor diyorsunuz? Nazar ve göz etkisinde kaldığınız için olabilir. Bunun için biraz çaba gösterin. Bakın, oturarak hiçbir şey elde edemezsiniz. Hareket edin, aktif olun, mücadele edin ve kazanacağınızdan e, emin olabilirsiniz. E, Şule, Ş, Sude, Şule adı soy isminde bu harfler olan bir insan koşarak bir yere gidiyor ve bir şey yetiştirmesi lazım sanki. Bu sağlıkla alakalı bir olay olabilir. Allah e, şifa versin hasta varsa. Evet, Sakarya, Sakarya bağlantılı, burada oturan, burayla bağlantısı olan bir oğlak bireyiyseniz güzel bir kalabalık var, güzel bir oluşum var. İnşallah her şeyin hayırlısı olur sizler için. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Ee, özel bakım için D M'den yazarak bilgi alabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'ım gönül dileklerinizi kabul etsin. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Onların bir kap suyunu, bir kap mamasını vermekten kaçınmayalım. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.